Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. İkizler ve yükselen ikizler için Ocak ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendi gücünüzü daha çok ortaya koyacağınız, zihninizdeki bir planı gerçekleştirmek için ikili bir vakitle ayın 2'si veya 12'si tarihinde bir anlaşma imzalayıp bir iş yapacaksınız ya da kafanızda oluşturduğunuz bir şeyin başlangıcını vereceksiniz. Bu sizin için hayırlı olacak. Geçmişte bir olay olmuş ve bu konuda duyduğunuz üç kişiden farklı farklı cümleler var. Hepsinin de aslında ortak bir noktasında artık her şeyi geride bırakıp kendiniz için bir şeyler yapmanız gerektiği ve bazı insanları hayatınızdan çıkarmanız gerektiğini de kararını vereceksiniz. Daha doğrusu onlarla ilgili beklentinizi bitirmek konusu. Üç farklı kişiyle bu dönem yeni bir süreç, yeni bir başlangıç yapacaksınız. Çünkü bu üç farklı kişi bu dönem farkına varacaksınız. Onların size dostane yaklaştığını veya onlar sizi ilk defa dost olarak görebileceklerini idrak edecekleri bir sürecin içerisindeler. Burnuna her işinize sokan ya da sizin her yaptığınızı takip eden, sizi bazı sorularla bunaltan bir kişiyle ilgili ferahlığa çıkacağınız bir haber duyacaksınız. Bu kişi kendi yaptığını kendisi çekecek ama özellikle bir kalple ilgili sorunu var. Yakın çevrenizde bu kişinin kalple ilgili sorunu olduğunu da duyacaksınız. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmetleriniz var küçük küçük miktarlarda. Bir şeyi bugüne kadar ben yanlış mı biliyordum sorusunu da kendinize sorduracak. Aslında yanlış bilmiyordunuz ama bu kişi kendisini çok iyi kamufle etmiş veya işte kendi yaralarını göstermeyip sadece size odaklanmış. Bugünlerde sizinle ilgili o kadar çok konuşulmuş ki kendisini hiç konuşma malzemesi olarak yapmamış. Arka pencereden sizinle ilgili cümleleri dışarıya vermiş olan O harfi veya Ö harfindeki bir kişiden bahsediyor. Bu kişi yalnız ne kadın diyebilirim ne erkek diyebilirim, onu da söyleyeyim. Omuzlarınızdaki bir yükün artık sizin taşıyabileceğiniz kısmı bitip yardım alabilme durumuna geleceksiniz. Bu konuda normalde kendinize hiç fırsat vermediniz. Her şeyi kendi işinizi kendiniz yaptınız ama ilk defa bu konuda yardım istemek durumunda kalacaksınız. Üç ayrı görüşme var. İnsanlarla görüşmeler yaparken bu dönem daha çok sosyalleşeceksiniz ama boş konuşmalar diyebiliriz. Bazen insanlara hani hiç sırrınızı vermeden konuşmalar yapılır ya, bu da böyle bir durum.
Dörtlü bir vakitle alacağınız bir kısmetiniz var. Kalben bir şeyi çok dilemiş, geçmiş 2 yıl içerisinde çok istemişsiniz ama bir türlü fırsatı olmamış. Bununla ilgili bir cümle kullanılması ya da size bir garanti verilmesi ya da sizin için bir adım atılması durumundasınız. Bu konuda da ferahlığa çıkacaksınız. İlginç. Ben İkizler Burcu'yum ve şu an fark ediyorum parmağımda kuş tüyü var. Demek ki sizler için de benim için de mucize kapılarının açık olduğunu ve ben bugün hiçbir şeyi ellemedim. Yani biraz önce elimi yıkadım. Bu nereden geldi onu da bilmiyorum. Bazı şeylerde sizin mesela es geçtiğiniz ya da sizin yaptığınız bir şeylerle ilgili ferahlığa çıkacağınızı söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz. Bir balon misali yaptığı şeyin boşluğa çıktığını ya da bazı şeyler konusunda sıkıntılar yaşanan bir olayın artık olmadığını, ferahlığa çıktığınızı duyacaksınız. Güç, kuvvet kazanacaksınız. 4 kişi bu dönem size destek verecek. Bazen hani yardım etme, her şeyi kendim hallederim kısmından çıkıp bu 4 kişinin size bu dönem plan program konusunda ya da yapmak istedikleriniz konusunda yardımını kabul edip önünüzü açacaksınız. Bir araba alım veya satım, kafanızda bu konuyla ilgili düşünceleri oluşturacaksınız. Yakın zamanda da bu iş ilerinizi halledebileceksiniz. Taşınma söz konusu ikinci, üçüncü aylara belki de ikili, üçlü bir vakitle ilgili ferahlayacağınız bir şekilde taşınma yapacağınızı söylüyor burası. Bazen korkularınız var ama ve bu konuda ferahlığa çıkacağınız bir süreçten bahsediyoruz. 3 ayrı balık kısmet hanenize gelecek. Telefon konuşmanızın arkasından ferahlığa çıkacaksınız ve size hiç beklemediğiniz bir kapının açılmasını sağlayacak, hiç beklemediğiniz bir balığın kısmetin gelmesini de sağlayacak olarak gözüküyor. Uzun yoldan gelecek olan bir kısmetiniz var ve bir sorunuzun cevabını alacaksınız gözüküyor. Bu süreci yeni bir başlangıç yaparak da taçlandıracaksınız. İnsanlar sizin yeni yüzünüzü görecek. Yani bazı şeylerde yaptığınız davranışlarda kendinizi yenilenmiş, insanlara olan davranışlarınız değişmiş, kendi kanatlarınızı yeniden açmış gözüküyorsunuz ki anka kuşu misali kendinizi yeniden doğurduğunuz günlerden geçiyorsunuz. Yaralarınızı sarıyorsunuz, iyileşiyorsunuz ama kendiniz için yenilenme diyoruz. Bakış açınızın değiştiği, kendiniz için yenilendiğiniz bir süreçten geçerken evinizin, hanenizin içerisinde bir bolluk, bereket, kazancınızın artması, bereketlenmesi olarak gözüküyor. Uzun yoldan gelen bir kişi size bir ışık saçacak. Yani belki de hayatınızda bilmek istediğiniz, duymak istediğiniz bir cümleyi söyleyecek. Bu anlamda 3 farklı müjdeli haber ya da 3 farklı hediyeyle de gelmesi durumu gözüküyor. Aşk ilişkiler konusunda devam eden bir ilişkinin taçlanması, büyümesi veya güzelleşmesi anlamında gözükürken evlilik içerisinde özellikle çocuklarla ilgili daha çok karar vermek isteyeceğiniz bir süreçten bahsediyor. Bu anlamda değişim verir. En azından aile bireylerinin çoğalması anlamına geliyor. Akrabalardan 3 kişinin arkanızdan 3 kadının dedikodu yapması, bazı şeylerde sizi eleştirmeye kalkışması, hatta bu eleştirinin dozunu yükseltip yerin dibine sokmaya çalışması var ama şöyle de bir durum var. Onlar kendi kazdıkları kuyu ya da kendi hatalarıyla da yüzleşmek zorunda kalacaklar. Bu da ilahi adaletin gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. F harfindeki bir kişinin işlerinize burnunu sokma çabası var ama bunu başaramayacak. Çünkü siz onu yapmak istediği manipülasyonu kendisine sıkıntı yapacakmış ve bunu onun içinde bu olayların içerisinde sizin aydınlığa çıkmanızı da sağlayacak. Yani aslında sizin yerinize kader bu cevabı verip onlara da size de sanki sizin üzerinizde kelimeleri anlatamıyorum, özür diliyorum ama sizin üzerinizde koruma varmış gibi insanların kendi yaptıklarının kendisine döneceği zaman diliminden geçiyorsunuz. Toparladığımda bu çıkıyor. Evet, nazar konusu çok ağır olacak. Bu arada kemiklerle ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden yürürken veya bir yerden bir yere giderken en ufak şeylere dikkatli olmanızda fayda var. Kalp kırıklığı yaşadığınız bir olayla ilgili ferahlığa çıkacaksınız. Yurt dışından gelecek olan bir kısmetiniz var. Şemsiye çıkmış. Burada korumadır şemsiye. Diyorum ya, devlet kapısından gelecek olan bir haberle birlikte sizin de korunma durumunuzun ortaya çıkması gözüküyor. 4 farklı dileğiniz var bu dönemde. Aslında hepsinin önündeki süreçte açık. Siz sadece bunlarla ilgili yapmanız gereken işlemleri yapıp önünüzü açmanız gerekiyor. Anahtar sizsiniz. Kendi içinizdeki gücü daha fazla ortaya koyabileceğiniz, daha pozitif olabileceğiniz ama önünüzdeki engeller, özellikle para, maddiyat konusundaki engelleri de aşabilmek için görüşmeler yapmanız gerektiği gözüküyor. Yurt dışı ile ilgili gelecek olan bir müjdeli haber var. İkincisi de bir de iş veya kariyeriniz açısından yine uzak mesafeden yeni bir kapının açılması anlamına gelen bir süreç var.
Ama bir anahtar, buradaki anahtar sizin kalbinizin anahtarı olurken bir de iş konusunda yeni bir anahtar, yeni bir yer sahibi olacağınızı ya da bir işe geçeceğinizi söyleyebilirim. Ayı çıkmış, devlet kapısındaki gelecek gücünüz, kuvvetiniz var ve uçakla gelen bir kısmet gözüküyor. İkizler Burcu'nun Ocak ayının ilk 15 gününde kendisi için yapacağı işler konusunda geçmişi bırakıp, yaralarını bir bırakıp ferahlığa çıkacağı önüne bakması gerektiğini gösteriyor ve bu konuda da başarılı olacaksınız. İkinci dileğiniz veya sorunuz, üzerinizdeki yükleri bırakıp kendi yolunuza, kendi rotanıza. Hayatınızdan çıkması gereken kişileri çıkartın. Kendiniz için yeni bir alan açın. Çünkü dua kapınız açık. Gerçekten sizi hak eden veya sizin için bir şeyler yapmaya çalışan, sizin için doğru olduğunuzu düşündüğünüz iş, konu ve paralarda içinde bulunun derim. Aşk konusunda konuşulmalarınız var. Arkanızdan çok dedikodunuz ediliyor. İnsanlar iyiliğinize de kötülüğünüze de konuşuyor diyelim. Ama bu konuda bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü sizin beklediğiniz bir haberin ya da bir sevincin onaylanması, ferahlığa çıkmanız var. Karşınızdaki kişi de size bir kısmetle birlikte geliyor. Bu kişi bazı olaylarda sizin hayatınızı kolaylaştırıp ferahlığa çıkaracak olarak da gözüküyor arkadaşlar. Evet, ikizler ve yükselen ikizler için Ocak ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.